Merdiveninde adamlar.
Abi ben Amouranth izlemeye gidiyorum, daha heyecanlı.
Aa, nasıl?
Git 31 çek amadım bebesi.
<laughs> Gecenin 4.30'unda bu nasıl bir de amına koyayım.
<laughs> Allah Allah ya. Mal ya. Gecenin 4.30'unda eğlence arıyor. Siktir git 31 çek o zaman ya. Burada çil çil takılıyorsun.
Harbiden düşsün abi. Siki dimdik böyle bunu yazıyor.
Ay <laughs> ya.
<laughs>
Ya. Ya.
Ne 45 dakikadır parmağıyla oynamış oynamış oynamış.
Ay.
Abla senin burada olduğunu unuttum. Bırakma. Mızrak gibi böyle. <laughs>
Bir de devam ediyor.
<laughs> Şerefsiz ya.
Evde mermi falan.
Vallahi kafam çalışmıyor şu an ya. Abi açalım kapıları, gelip s**sinler bizi ya.